Bu dünya hayatında kim kaldı? Hiç kimse. Milyonlarca insan geçti gitti. Hepsinin evi vardı. Hepsinin hazinesi vardı belki de. Hepsinin kollarında bilezikleri vardı. Hepsinin kolyeleri vardı, saatleri vardı. Evleri vardı, arabaları vardı. Araba yoksa atları vardı, develeri vardı. Değil mi? Hepsinin bir bineği vardı. Neyi kaldı kıymetli kardeşim? Neyi götürdüler? Hiçbir şey. Milyonlarca insan gitti ya. Musa Aleyhisselam denizi yardı. Oradan kavmini geçirdiğinde kavmi altı yüz bin kişiydi. Firavun'un ordusu bir buçuk milyon. Musa Aleyhisselam denizi geçtikten sonra Firavun baktı tehlikeli, çok tehlikeli. Ben dedi girmem buraya. Zannetmeyin Firavun kendi isteğiyle girdi oraya. Firavun'un ordusunun atlarının tamamı erkek atlardan oluşuyor. Bir buçuk milyon erkek at. Üzerinde bir buçuk milyon Firavun'un askeri. Allah-u Teala Hazretleri İsrafil Aleyhisselam'la dişi atla bir geldi oraya. Bak dişi atı bir gönderdi oraya. Erkek atlar o dişi atı görünce var ya kudurdular. İsrafil Aleyhisselam sürdü atını denizin ortasına doğru. Onlar atlarının girmesini istemiyorlar ama atlar dinlemiyor ki. Bir kere görmüşler o dişi atı. Devam. O dişi atın peşinden gittiler. Ne zaman ki denizin ortasına geldiler, Mevla Celle Celaluhu Hazretleri bu kapattı. Kim gitti? Bir buçuk milyon insan. Bir anda. Ya kıymetli kardeşlerim. Hani biz zannediyoruz bu dünya hayatında her şey kalacak burada. Bu dünya hayatında çalıştığımızı sanki götüreceğiz oraya. Hiçbir şey götüremezsin. Vallahi hiçbir şey götüremezsin. O canın gittiğin evlerin var ya evlerin. Hepsi burada kalacak ha. O paraların var ya, altınların. Bazen sayıyorsun böyle, sayı kaç var, eksiklik var mı filan. Hesap ediyorsun, banka hesaplarına bakıyorsun filan. Onların hepsi kalacak burada. Hiçbirini götüremeyeceksin. O sebepten ahiretine yatırım yap. Bak Efendimiz Aleyhisselam ne buyuruyor burada? Dünya sizin için, siz de ahiret için yaratıldınız. Bizim asıl yaratılış gayemiz bu dünya hayatında imtihan. Bu imtihanı kazandığın zaman Allah'ın izniyle ne yapıyorsun? Cennete gidiyorsun. Kazanamadığın zaman cehennem bekliyor. O cehennem ne kadar dehşetli ya. Allah'ım oranın dehşetinden cümlemizi muhafaza eylesin. Canım.